Peki şimdi biz din diye neye sarılıyoruz? Herkes sorusunu sorsun. Allah bu kitaba sarılın diyor. Başta peygamberimiz olmak üzere. Şimdi bizim elimizde hangi kitaplar var? Bu soruyu sorun kendinize. Bulacaksınız cevabını. Biz din diye neyi okuyoruz ya da din diye bize neyi okutuyorlar? Bu soruyu sorun, cevabını bulun. Ama Allah-u Teala bu vahye sarıl diyor peygamberimize. Burada öyle diyor. Ali İmran 103. ayette hepimize diyor. Ve atasimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku. Hepiniz topluca Allah'ın ipine, yani vahye, yani Kur'an'a sımsıkı yapışın. Hepiniz sımsıkı yapışın. Neye yapıştığınızın sorusunu sorun ve cevabını bulun alacalı dostlarım. İnneke alâ sıratın müstakim. Ancak bu durumda müstakim bir yol üzerinde olursun. Yani eğer vahye sarılırsan dosdoğru yol üzerinde olursun. Dosdoğru yol üzerinde olmanın biricik yolu var, o da Kur'an'a sarılmaktır. Niye bu kitaba sıkıca sarılmamızı istiyor Rabbimiz? 44. ayet. Ve innehu, muhakkak ki bu kitap lezikrun leke ve li kavmik. Bu kitap hem senin için hem bütün kavmin için bir onurdur, bir haysiyettir, bir şereftir, bir izzettir, bir itibar, bir namustur. Ve sevfe tüs'elûn. Ve bu kitaptan sorgulanacaksınız. Nereden sorgulanacakmışız? Bu kitaptan. Peki bunu bilmeyen adam nasıl cevap verecek? Bunu yaşamayan adam bu kitaptan sorumlu olduğumuz o imtihanda nasıl başarılı olacak? Ne yapacak da başarılı olacak? Diyebilecek mi ki ruzi mahşerde, ya Rabbi senin kitabını okumadım ama o kitabın yerine falanca kitapları okudum dese sökecek mi bu? İtibar görecek mi? Başka kitaplardan da sorumluymuşuz meğer deyip önce o kitapları okuyup sırayı Kur'an'a hiç getirmeyenler bu hayatın Kur'an adına hesabını nasıl verecekler?
Kim size diyorsa ki falanca kitabı, filanca kitabı okuyun, onu okuduğunuz zaman aynı zamanda Kur'an'ı da okumuş olursunuz diyorsa yalan konuşuyor. Hiç itibar etmeyin. Böyle bir şey olmaz. Hiçbir kitap Kur'an'ı kapsayamaz. Bütün kitapları okuyacak olsanız siz önce Kur'an'dan başlayacaksınız ki size bu kitap neyi okumanız gerektiğini öğretsin. Bu kitabı okumayan başka kitabın doğru veya yanlış olduğunu nasıl anlayacak? Kim bu konuda bir garanti herhangi birine verebilecek? Böyle bir dünya yok. Böyle bir yol yok. Kur'an okunacak ve selam. Başka Kur'an'ı okuduktan sonra diğer kitapları okuyacaksınız. Ama okumaya önce ve özellikle Kur'an'dan başlayacağız.